Dediğine benim bakmam lazım bu arada Yahya. Ben oyunu bir görmem lazım. Eski meski dedin ya, o an beni kaybettin zaten. Şimdi arkadaşlar. Nerede bu? Ee, bir tane koda bakayım. Alper ben senin köyü inceledim gibime geliyor da. Daha görmedim. Daha görmedim ama şuradan bir açalım. Oğlum bende de var ya sağlam Korece var ha. Şimdi evet. Bunların hangisi köyü ziyaret et demekti? Şu arkadaş ekle. Ya şu davet et ya da başka bir şey. Birinden biri ya, neyse. Oyun Çince ya, çok iyi sarıyor şu an. Arkadaşlar Master God Y isimli Ömer Reis kardeşimiz yirmi bir seviye klanda kendisi, vallahi ne olduğunu bilmiyorum bak. Bak üye misin, lider misin? Bu kadar Korecem yok. Bu ileri Korece. O yüzden bilmiyorum reis seninkini. Şimdi şöyle aşağı doğru indim. Altın bilet fetişi olan bir adamsın. Mantıklı bir adamsın. Güzel. Yani skinlere para vermektense oyunun kendisinin hızlandırmasına zamana para verip işleri hızlandırıyorsun. Olabilir kankacığım. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım çıkalım. Şimdi yeni belediye on ikiye geçtim demiş. on birden max geçmiş. elli seviye kahramanlar elli iki elli üç yapılmış. Kırara bir sevgi var. Harika. Bu konuların böyle devam etmesi iyi olacaktır. Şimdi büyü seviyeleri güzel. Hızlı, deprem, buz, muz, ileriye dönük klonlar falan. Yani ben belediye on ikideyken benim böyle hesabım yoktu. Ben böyle hesaplara bakıp iğren, böyle imrenirdim. İğreniyordum diyecektim amına koyayım. <laughs> Daha sonra kankacığım cadın beş seviye bizim için yeterli. Laboratuvar konusunda buz golemini kesinlikle yükselt. Bak her iki golemin de üç seviye. Küfür etmek istemiyorum Alper şimdi sana ama yani cadıyı niye maxladın yarram? Bu neyle gidecek? Önünde bir şey lazım değil mi? Duvar kırıcı mı gidecek? O yüzden bu özellikle buz golemi maxlarsan ilerisi için daha güzel. Ejder mejder bunlar önemli şeyler değil. Şimdi köyüne bir bakalım. Köye girdiğim zaman öncelikle ilk zaaf kesinlikle toplayıcılardır. Millet der ki şimdi lan abi toplayıcı ne alaka, ağır savunmadır şu bu, bunlara bakmak gerekmiyor mu? Arkadaşlar bakın bunlar önemli. Bunu benim söylememe gerek yok. Bu adam bunu zaten düşünmüş. Bak ağır savunmaları çekiyor. Yeni şeyleri kurmuş. Oyunun temelini biliyor. Şurada bir yanlışı var. Atölyenin bu kadar hızlı kurulmasına gerek yok. Sen bir klandasın kardeşim. Klanı çökmen lazım. Kışlanın yükseltilmesi yanlış. İnşaatçı kitabı var amına koyayım. Ve buradaki altın ve iksir toplayıcıları sadece şunun için yükseltin diyorum. Ama yani şu top hemen gelmesin üstüne, tamam mı? Topun üstüne gelmesinler. Bu max olsun ki top iki üç tane daha vursun baba. O yüzden duvar konusunu zaten sen ayarlarsın. Oyunu genelinde gayet iyi oynuyor baba. Yeni çekmene rağmen laboratuvarda cadıyı, elektroyu maxlamışsın ama cadıyı falan hemen yükseltmişsin. Tam bir sosyopatsın. Orada olarak da süper okçulu golem cadı saldırısı. Ya bir siktir git, buna hastalıklı bu amına koyayım. Yan köyüne bir bakayım. altıncı inşaatçıyı aldın mı? Yan köyde yirmi beş beş seviye falan gelmiş. altıncı inşaatçı ne almış? Güzel. altıncı inşaatçıyı da almışsın. Oyunu bayağı kaliteli oynayan adamlardansın. Helal. Bir daha izleme kanka kanalı. Cadı beş diye bu kadar da olmaz. İyi oynuyor bu pezevenk. Gitsin bu değil mi?